Normal turlarımızı günübirlik veya bir gün Hakkâri konaklamalı turlar yapıyorduk normal süreçte. Sabahleyin buradan gidiyoruz. Yol üstünde Hoşap Kalesi, Vanadokya, Van Trametleri gezip e, Hakkari'de konaklıyorduk. İkinci günde Hakkâri, Çukurca, Şemdinli ve e, gezip akşam Van'a geri geliyorduk. Turlarımız Hakkari'de normalde böyleydi. Turların canlanması için öncelikle bu güvenlik e, algısı kırılmalıdır. Çünkü insanların bize ilk işte gideceğiz, güvenli mi değil mi diye e, bunu kırılma, e, kırılması gerekiyor. İkincisi e, tanıtım yapılması gerekiyor. Çünkü Hakkâri ve Hakkâri bölgesi hem doğasıyla, e, bulunduğu konumuyla hakikaten güzel bir yer. Özellikle Cilo Sat Dağları son zamanlarda çok büyük bir ilgi gördü. Hem yerelde hem ulusal hem de dünya basınında bayağı bir şey yapıyor. Tırmanış e, turları yapılabiliyor dağlara. Sümbül Dağı'na çok mesela dağcı grupları bizi arıyorlar ve oralara e, ki derneklere yönlendirme yapıyoruz veya buradaki derneklere yönlendirme yapılıyor. Tanıtımla e, yapılarak ilgiyi daha artırılabilir. Hakkâri, Hakkâri son zamanlarda Hakkari'ye yoğun bir ilgi var. Hem çevre illerinde hem de batı illerinde Hakkâri'ye yoğun bir ilgi var. Dışarıdaki hem acentalar bizden Hakkâri ve Hakkâri bölgesi tur programları istiyorlar. Münferit müşterilerimiz de ya da misafirlerimiz de bizi arayıp Hakkari'ye nasıl gideceklerini, nerelere gezebileceklerini sürekli soruyorlar. Örneğin bu ay yirmi altısında İstanbul'dan gelen bir hanımefendi Hakkari'de iki gece konaklatırıp Hakkâri, Şemdinli, Yüksekova, Çukurca ve Cilo Set Dağları'nı gezdireceğiz.
Son kırk yılımıza baktığımızda e, turizm destinasyonunda hiç e, yer almayan bir bölgeyi biz e, turizme kazandırmak istedik. Bunun için e, geçen sene e, bir e, seyahat gerçekleştirdik. E, hem e, Cilo e, Sat Göllerine hem e, Şemdinli bölgesi hem Çukurca hem de Hakkâri Behçelen Yaylası'na bir tur düzenledik. Bizim acenta olarak zaten misyonumuz bu. Biz gidilmeyen bir bölgeyi önce gidip keşfedip daha sonra bunu bir tur rotası haline getirip Türkiye'deki çok önemli acentalara paslamak. Amacımız Hakkari'nin, Şemdinli'nin doğasına, tarihine, kültürüne, sosyolojisine, bozulmamış örf, adet, gelenek ve göreneklerine bayıldık. Bunu bütün Türkiye'nin, hatta Avrupa'daki birçok farklı tur destinasyonu yapan acentaların bilinmesi gerekliliği bizde doğdu. Bundan dolayı biz de bir program hazırladık, yani bir tur programı hazırladık. Çalıştığımız acentalara biz bunu pasladık. Nitekim geri dönüşler bu sene itibariyle çok çok fazla oldu.
E, her yerde artık kültür turları olmaya başladı. Hakkâri özellikle e, Şemdinli'nin o coğrafyası, doğası, kültürü bizi fazlasıyla büyüledi hakikaten. Gelen konuklarımızda da aynı etkiyi yaptığını söylemek mümkün. E, Çukurca'ya vardığınızda insanların o samimiyeti, e, bölgenin doğası e, gelen konukları mest ediyor gerçekten. Bugüne kadar bunun gezilmemesinin büyük bir eksiklik olduğunu bize e, ifade ettiler. Hem Yüksekova'daki otellerimiz şu an için yeterli. Doğa zaten bizi fazlasıyla mutlu ediyor. E, düşünün bir düğün bile e, hakikaten e, turun en önemli noktalarından biri olabiliyor. E, bu kadar e, güzel bir e, sosyal etkinliğin e, halen Anadolu'da yaşatılması, örf adet geleneklerimizin, özellikle folklorunun çok çok eski olması, e, bununla birlikte e, şarkıların e, ve o söylenen türkülerin e, çok eski olması e, ve halen yaşatılıyor olması yöresel e, kıyafetlerle birlikte başlı başına bir e, tur destinasyonu.
Hayran derabe hoyeman o yeman çine zozana dilo yemana خودی کبران کاچه که yeman o yeman şaخ berana dilo yemana خودی.
E, Hakkâri düğünleri turu bile önümüzdeki dönemde çok revaçta olacak. Çünkü insanlar artık e, biraz farklılık istiyorlar, biraz doğa istiyorlar, daha fazla insan yaşamı istiyorlar. Berivanların yanına gidip onların sağdığı bir bardak sütten içmek bile onlar için müthiş bir tecrübe olabiliyor. Veya bir koyunu sağmak, bir keçiyi sağmak.
Gavram birina daye baba xemlina.
O bile bizim özlediğimiz, aslında şehir hayatından sıyrılıp tamamen doğada yaşayan insanların yaşamını gözlemlemek büyük bir farkındalık. Biz de bu farkındalığı biliyoruz. Bölge insanıyız. Çok da güzel oluyor. Hakkâri artık daha fazla tanıtılmaya başladı. Daha fazla insanın kafasında Hakkâri oluşmaya başladı. Bu sene